Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar ücretsiz Squad Busters Shelly alacağız arkadaşlar. Bu arada konuşamadım. Evet arkadaşlar, bugün Squad Buster Shelly alacağız ücretsiz olarak. Bakın zaten burada yeni oyun görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün 30 milyon ön kayda ulaşıldı ve bize de Supercell. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oğlum aşağı insene lan. Shelly kostümünü ücretsiz olarak verdi. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar burada dükkana giriyoruz. Bakın bu arada arkadaşlar böyle bir olay olmuş. Bazı oyunculara Squad Buster Shelly yerine Cadı Shelly ücretsiz verilmiş. Yani o da Supercell'in bir hatası olmuş. Ama ben de öyle bir şey yok. Keşke bana Cadı Shelly'yi verselerdi ya. Şimdi şöyle yana çeviriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi tüfekçi kız Shelly arkadaşlar. Squad Buster Shelly kostümümüz gelmiş ücretsiz. Burada da arkadaşlar iki tane yeni kostüm var. Beyaz Byron ile Piano 8 bit. Güzel. O zaman arkadaşlar biz kostümümüzü alalım mı? Alalım. Ve kostümümüze tıkladık. Yanında da oyuncu simgesi, rulet ve sprey verecek. Oo güzel. Hadi Supercell, seni bekliyoruz. Ve yeni kostümümüz Squad Buster Shelly kostümü. Ekran görüntüsü alayım da arkadaşlar. Kapak fotoğrafı için lazım olur. Oğlum alsana ekran niye almıyor lan? Al al almıştır herhalde, bilmiyorum. Aldım lan, aldı herhalde arkadaşlar. Telefon kasıyor ya. O zaman devam edelim ve oyuncu simgesi açıldı. Rozette spreyde açılmış oldu arkadaşlar. O zaman hemen kostümümüzü bir deneyelim bakalım nasıl bir kostümmüş. Bu arada arkadaşlar Squad Buster'ın çıkmasına da az kaldı. 29 Mayıs'ta çıkacak. Oyunu da sizlerle beraber oynayacağız. Hemen Shelly'mize girelim. Shelly'miz nerede? En çok yok adamı göre yeni lan. Ha, Enderlik 500 kupaymış arkadaşlar Shelly'miz. Hemen Squad Buster. Of, kostümün duruşuna bak be. Ama harbi kostüm güzel arkadaşlar. Hemen o zaman tek hesaplaşmada mı? Yok. Çift hesaplaşmada deneyelim. Aynen. Çünkü abi arkadaşlar eksi yemeyelim de. Bu arada bir maç kazansak yumurta açacağız. Yumurtayı da açalım. Hadi bakalım kostüm nasılmış. Supercell artık yani bize ücretsiz kostüm veriyor arkadaşlar. İyi güzel, iyi güzel bir şey olacak. <laughs> Bu arada arkadaşlar 400 aboneye çok az kaldı. Lütfen 400 aboneye geçelim şimdi. Burada geçtik. Şöyle oğlum atışları güzel bakın. Oo, şeker yıldız gibi bir şey atıyor arkadaşlar. Hemen bir atlayalım. Baksanıza oğlum oyundaki duruşu bile güzel ya. Vah vah uf uf nasıl vuruyorum.
Ya oğlum ya, jilet oynuyorum ama. Arkadaşlar oyundaki duruşu bile baksana ne kadar kalıplı gözüküyor ya. 10 numara bir kostüm. Hadi gelin lan, kim gelecek lan? Colt, seni ezerim baba. Seni ezeriz. El Primo, uf, ulti bile yeter ya. Hayır lan. Hayır lan. Oğlum öleceğiz, öleceğiz. Hayır. Aha vallahi öldüm. Ev ölme, ev ölme. Oğlum nasıl öldüm lan? Al al al, yükleri al adamın dibi ya. Hadi hadi eve. Şu eşi alırsın. Bir yumurta açacağız. Hadi iki gözümün çiçeği. Oğlum lan arkadaşlar geldi oğlum benim. Bekle hemen geldim lan. Bekle lan. Vaa. Ne oldu lan El Primo? Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor lan? Ve evet, şeyimizi çok güzel bir şekilde ve bu arkadaşları eli birinci olarak bitirdik. Kostüm baya güzel arkadaşlar. Baksanıza kazanma şeyi, sevinci bile güzel ya. O yüzden hemen bir yumurtamızı açalım bakalım, videonun bir güzel bir şey çıkmadı. Ya baba mutasyon niye veriyorsun ya? Evet arkadaşlar, bugün Shelly'yi aldık sizlerle, Squad Buster kostümünü. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.